Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün ne yaptığımı e, söyleyeceğim. Ve bugünden itibaren yeni bir challenge başlatıyorum yani kendimce. E, son üç ay kaldı. Yani ben öyle diyorum. Haziran'ı saymıyorum çünkü. Bu son üç ayda ilk on bine gireceğim. Yani yapacağım bunu. Ve her gün sizler e, sizlere video atarak kendime motive edeceğim. Hem de belki sizin e, siz de motive olabiliyorsunuz böyle. Belki bilmiyorum hani e, bazen öyle oluyor ki ben de oluyorum bu arada, yalan söylemeyeyim. E, ben de birkaç takip ettiğim kanal var, onları gördükçe ben de çalışasım geliyor. Şimdi bugün sekiz saat kırk dakika çalışmışım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu Ramazanlık e, oruç tutuyorduk. E, yani beş gün, bugün beşinci günüydü. beş gündür deniyorum. İlk iki gün e, güzel çalıştım, yani on saat üzeri çalıştım ama bugünlerde düşüyor saatlerim, yani sekiz saat kırk dakika çalışmışım. O yüzden düştüğü için hani tutmamaya karar verdim. Çünkü iftara doğru saat böyle dört buçuk beş gibi acayip bir şekilde yoruluyorum ve çalışmayı bırakıyorum. İftardan sonra da acayip bir şekilde üzerime yorgunluk çöktüğü için devam edemiyorum ve bunu ben beş günden beri denediğim için e, oruç tutmama kararı aldım. O yüzden yani oruçsuz eski düzenime devam edeceğim. Sabah kütüphane, akşam saat sekiz gibi eve geldikten sonra da işte günlük on saate çal-, tamamlayacağım her gün. Şimdi bugün e, bir tane paragraf denemesi attım. O kitabı bitti zaten. Yıldızlar Kar, yok, e, Yıldızlar Yarışıyor, evet. Bilgi Sarmalı'nın Yıldızlar Yarışıyor serisini bitirdim arkadaşlar. Alim gelim hemen bir dakika. Evet. E, bu kitap arkadaşlar, belki çözeniniz de vardır. Bu bitti. Bugün de son olarak yirmi dördüncü ay yirmi beşinci denemeyi çözdüm. yirmi beş denemeden sonra da kitap bitti zaten. Şöyle göstereyim. Bence çok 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 iyi bir kitap. Yani bilmem, ben çok sevdim ve e, çok yararı olduğunu adım kadar eminim zaten. Paragrafta hızlanıyorsunuz gerçekten. Bu zaten bitti. Bunun e, onluğu muydu? on ikili ha. on ikili Türkçe branş denemesini aldım. Yani kırk soruluk genel bir branş denemesi aldım. Onu çözeceğim. Ondan sonra bugün hmm, A Y T'den bir dakika. Bugün A Y T kimyadan iki branş attım. A Y T kimya branşı olarak da şu an bilgi sarmalını çözüyorum. Bilgi sarmalından sonra orbital almayı düşünüyorum. Bu deneme bir. Heh, deneme iki şöyle göstereyim. Güzeldi yani.
Kimya konularım bittiği için şurada çok çok küçük bir hata yapmışım. Yani o da beni sinir ediyor. İki tane e, A Y T kimya branşı attım. Bu arada ben şöyle çözüyorum. Oruçluyken planım şöyleydi. Mesela sahura kadar uyuyordum işte. Sahurda uyandıktan sonra yemeği yedikten sonra masaya oturuyordum. Saat e, yedi buçuğa kadar e, iş yerine babam gidene kadar beni de o bırakıyor. İş yerine kadar ders çalışıyorum sabah saat dört buçuk gibi. Yani üç saatlik bir ders çalışmam oluyor sabahleyin. O üç saatlik arasında işte branşlarımı çözüyorum ve konu çalışıyorum. Bugün de işte iki A Y T branşı, bir T Y T paragraf. Ondan sonra iki tane A Y T biyoloji. A Y T biyoloji denemesinde biyotik çözüyorum. Bilgisayar malını bitirdim, biyotiğe geçtim. Deneme kaçtaydım hatırlamıyorum. Heh, yedi idi herhalde. Şöyle göstereyim. yedi ve sekize attım bugün. Şu yanlış yaptığım soruya bakar mısınız? Neyse, önemli olan her zaman diyorum ee, sınavda yanlış yapmamak. Şimdiki yanlış yaptıklarımız bizi doğruya götürüyor. İki de A Y T biyoloji denemesi attım. Ondan sonra e, bir tane Yıldızlar Yarışıyor serisinin T Y T matematik branş denemesi var. Biliyorsunuz, onu da şöyle göstereyim, belki almak isteyenler olursa. Sınav kadar kolay, sınav kadar zor. Gerçekten kaliteli bir yayın yani, ben seviyorum. İşte onda kaç, otuz iki gelmiş. Onu da böyle çözdüm bugün. Ondan sonra A Y T fizikte tek bir kimi, fizik olarak yani şey ders olarak fende fiziğim kaldı benim. Pardon bir dakika, şunu alayım. Biraz dağınık çalışıyorum. Heh. Tamamdır. V I P fizikten ilerliyorum zaten bildiğiniz gibi. Yani iyi ki de ilerliyorum. Videolar uzun ama gerçekten iyi anlatıyor insan insanlara. Şimdi şöyle bitirdim. Elektrik manyetizma bitti. Bugün de alternatif akım ve transformatörleri bitirdim. Yani dört videomu yayınlamıştı. Evet, dört videoyu oturdum bugün bitirdim. Çünkü bir an önce fizik bitsin ki netim artsın. A Y T'de öyle düşünüyorum. Son e, kaç ünite? Heh, on dokuz, on iki bitirme göre yedi ünitem kaldı. Yarın çembersel harekete başlayacağım. Çembersel hareket belki iki gün sürebilir, bilmiyorum. Şöyle de göstereyim. Bu arada tuttuğum notlar falan filan var işte. Şöyle manyetik alan burada. Manyetik kuvvet. Burada elektromanyetik indüksiyon. Heh. altı test vardı arkadaşlar. Alternatif akımla ilgili şöyle. Zaten gerçekten kolay bir konu alternatif akım falan filan yani. Bir tek hani şeyleri bileceksiniz. Bağıntı yani matematiksel formül V I P Kemal Hoca'nın dediği gibi V I P fiziğin hani matematiksel formülü bilince gerçekten her soru daha kolay oluyor. Matematiksel formülü bilmek zorundayız hani. Bobinin X L eşittir iki pi F çarpı X L olduğunu bilmemiz lazım mesela. Gerçekten her soruda işe yarıyor.
Evet, şöyle göstereyim. Şu güzel bir soruydu. Şöyle oldu ve bitti. Şu yarınki konu çembersel hareket. O yüzden bunu da hallettim. Ondan sonra bugün ekstra olarak da e, A Y T biyoloji tekrarı, bitki tekrarı yaptım A Y T biyolojide. Bitki tekrarından biraz kendi notlarımdan bitki okudum. Ee, başka bir şey yaptım mı? Bir de T Y T matematikten herhalde bir iki test çözdüm. Bir test kitabım var, şöyle göstereyim. Hop, defter düştü. Şöyle göstereyim size. Bir önceki videolarımda da göstermiştim. Net otuz diye bir kitap vardı. Buradan yüzde problemlerinden iki test çözdüm. Öyle işte, bir de Eyüp Hoca'dan yüzde problemleri, yok yüzde değil, içli bir içli problemlerle ilgili bir video izledim. Ee, işte tekrar amaçlı izliyorum arkadaşlar hani. Bu hafta sonu üç D var. Cuma günü A Y T'sine gireceğim. Cumartesi günü T Y T'si var. Ee, umarım güzel <laughs> geçer diyorum yani. Bakalım. Sizlerin çalışmaları nasıl gidiyor? Bugün bir olarak adlandırıyorum. Yarın gün ikide görüşmek üzere. sekiz saat kırk dokuz, sekiz saat kırk dakika çalıştım. Yarın en az dokuz saat çalışacağım. En az. on saat tamamlayacağım ama en az dokuz saat olacak. Ee, sizlerin, sizler kaç saat çalışıyorsunuz? Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Konularınız ne durumda? Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.